Evet arkadaşlar, bir tane daha hasta kuş vakası. Yani kuşun gözü gördüğünüz gibi ne olmuş. Çok perişan. Çok perişan. Tamamdır, yavaş. Şöyle. Yani kuşun kaçmaya bile mecali yok. Şöyle. Bunu şimdi iyileştireceğiz. Gel bakalım. Bayağı gözümüzü, diğer gözü canlı ama. Dayan kuş cin gibi duruyor şuradan baktığımızda. Ama kuş ölmüş. Şimdi uçuyor aslında bak. Uçuyor yani. Şimdi bunu hastalığım geçti benim de Allah'a bir şükür. Şimdi bunu iyileştirip gördüğünüz kümesimize vereceğiz. Şöyle şurada da bizim öbür kuşlarımız var. Öyle. Gel bakalım oğlum. Bu arada kuş tutuşu nasıl çekilir onu göstereyim. Gel kuşla da denemeyelim ama. Neyse gel bakalım. Şimdi ilk önce şöyle yaptınız. Şu şekilde ters çeviriyorum kuşu. Şöyle tutuyorsunuz. Ya da şöyle tutabilirsiniz. Böyle. Atla. Gördüğünüz gibi kuş uçabiliyor. Rumsu gibi bir şey. Orada da Simay var arkadaşlar. Simay'da böyle şey tavuklarımız var. Biley. Anam ödüm patladı lan.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Burada da Simay var. Simay gözükme, kuşa basma Simay. Simay bu hasta olmuş, biz bunu iyileştireceğiz değil mi tabii ki de.
Evet, sabah da biliyorsun. Arkadaşlar bu çok üzüldü. Lütfen lütfen bir geçmiş olun yazın ya. Tütü iki tane duşumuz.
Evet arkadaşlar.
Tütü iki tane duşumuz öldü arkadaşlar.
İki tane kuşumuz öldü arkadaşlar. Kaybettik maalesef.
Hasan Mert. Hasan Mert. Yine dışarıya çıkmış.
Arkadaşlar bir saniye.